Ergun abi ya. Kız aradıysa aradı abi. Ne olacak abi? Ne olacak?
Ya ne olacağı var mı butik? Kız yememiş, içmemiş, dünyanın en zor 3 tane Türkçe kelimesini öğrenmiş. Bir tanesi seni, ötekisi seviyorum.
Üçüncüsü?
Çok.
Aa, seni çok seviyorum.
Ya sen üşenmiyorsun. Türkiye'nin İstanbul rehberini, telefon rehberini buluyorsun. Oradan benim dükkanın numarasını buluyorsun. Almanya'dan beni arıyorsun. Ve dünyanın en zor Türkçe kelimelerini öğrenip ardı ardına bana bunları sıralıyorsun. Seni çok seviyorum diyorsun.
Ya söylesin abi ya. Söylesin. Ne olmuş yani abi? Söylesin, boş ver.
Ya söylesini var mı butik, söylesini var mı ya? Ben oraya gidip boşanmayı planlarken oldu mu bu şimdi? Bu seni seviyorumlar oldu mu yani? Ya hayır derse bu? Ben gidince ayak diretirse, ben boşanmam derse, ben sana aşık oldum derse.
Boşanırsın abi ya. Boşanırsın. Ergun abi sen onu sevmiyorsun ki. Değil mi abi? He?
Değil mi diyor ya? Ne demek değil mi ya? Ne demek değil mi ya? Ya ne demek değil mi ya? Ya beni rezil etme el alemi şimdi ha. Ya tabii ki sevmiyorum. Ya formalite evliliği demedim mi oğlum?
Evet.
Ya oğlum oturma izni almak için demedim mi? Çalışma izni almak için demedim mi?
Evet, evet.
O Arif sardı zaten başıma bu kızı.
Evet abi, evet, evet. Anlıyorum, anlıyorum. Tamam, evet. Evet abi. Nasıl olduysa artık yani. Nasıl yani? Ne kadar bir aradaydınız ki siz yani?
Ya ne kadar bir arada olmuş olabiliriz. Ya kurban olayım butik bak sen yapma bari, sen yapma ya. Allah Allah, tövbe estağfurullah ya.
Allah, yani artık kıza aşık etmişsin yani kendini. Kız sana aşık olmuş yani. Açık bir şey var yani gözle görünen yani. Yani başka bir şey olmadı değil mi? Bak başka bir şey yok değil mi?
Kaşınıyorsun ha. Vallahi kaşınıyorsun bak ha. Vallahi geliyor beş kardeş ha.
Vay benim Ergun abime bak ya. Gitmiş oraya 2-3 gün bir şeyler yapmış bilmem ne. Ondan sonra kızı kendine aşık etmiş. John Travolta gibi adamsın. Yemin ederim Ergun abi ya. John Travolta gibi adamsın ya. Vallahi bak.
Çık dışarı.
Ne oldu ya?
Çık dışarı. Yoksa otur ortadan kafa geliyor sana. Çık dışarı.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi abi? Ben o John Travolta'dan kafa yerken acayip derecede gurur duyarım.
Ulan şimdi ben
Ya butik ya. Sinan. Sinancım. Sinancım ya. Kardeşim. Bak. Ne var bende?
Künye. Görüyor musun? Künye. Sana künyeye isim yazalım mı? Ne dersin? Yazarız onu. Bileğine takarsın. Böyle isimle beraber gezersin, dolaşırsın. Bu zamanın en güzel modalarından bir tanesi. Sen de modayı takip eden güzel kardeşlerimizden bir tanesisin.
Yani evet, modayı takip ettiğim doğrudur. Ben de merak ediyordum bunları, görüyorum millette de. Yazdırsana bana da bir tane.
Vallahi mı?
Vallahi.
Bir şey söyleyeyim mi? Sinan, yani yalnız para peşin.
Tamam, parasını hallederiz.
Parayı direkt peşin alırım.
Tamam, halledeceğiz onu.
Tamam. Sinan, Sinan, S-I-N-A-N, 5 harf, harf başı 500 lira. Ya çok şanslısın ha. Yemin ederim çok şanslısın. Bir de ismin Abdurrezak olsaydı yaz yaz bitmez daha. Çok şanslısın.
Butik.
Heh.
Yalnız Sinan yazdırmayacağız. Başka bir şey yazacağız.
Aa, köpek adını mı? O da büyük, o da büyük, o da çok tutar.
Ya oğlum bir dur.
De.
Kader yazdıracağız.
Aa, manita. Aşk çocuğu Sinan. Helal benim güzel kardeşime. Helal. K, A, D, A, E, E, 5, 5 çok güzel.
5 o da.
Para peşin. Direkt alırım.
Tamam. Ya tamam.
Heh, tamam.
Tamam.
Tamam oldu.
Tamam.
Tamam, tamam, tamam. Güzel. Helal kardeşim.
Kimseye söylemezsin değil mi? Gizli biraz da.
Aşk olsun Sinan ya.
Eyvallah.
Aşk olsun. Hadi ver parayı versen. Bu...
Hı.
Sen et mi kokuyorsun Sinan? Bu ne ya?
Ya sorma. Ya kızlarla gezeceğim şu gencecik yaşımda kasaba kapattı beni. Ve böyle et kokuyoruz. Ne yapacağız?
Aa, kızları da kokuyor yani ha?
Bak kardeşim, ayda 4 şişe kolonya bitiriyorum. Gel.
Kolonya ile olur mu Sinan ya?
Neyle olacak?
Kolonya ile olur mu ya? Ben sana en güzelinden harika bir tane parfüm satayım. Orijinal fason.
Ha, orijinal fason.
Aa, uşaklar siz Laurel ile Hardy değil misiniz ya? Ya siz bir film çekin vallahi tutar. Gişe rekoru kırar. Laurel ile Hardy. <laughs>
Tövbe tövbe ya.
Allah. Laurel ile Hardy.
He. Ya sen onu bırak. Kader yazdırıyorsun. Kader yazdırıyorsun aramızda.
Bir saniye. Söyle sen, söyle ben dinliyorum.
Kader yazdırıyorsun aramızda kalıyor.
Tamam. Tamam. Aramızda.
Tamam.
Sen hiç merak etme. Tamam mı? Sen hiç merak etme.
Hadi görüşürüz.
Hadi, hadi kolay gelsin. Eyvallah. Hadi bakalım. Aşk çocuğu. Aşk çocuğu. Aşk çocuğu. Laurel ile Hardy.
Aynen.
Laurel ile Hardy.
Aynen.
He, tabii tabii.